Murat abi.
Ben de mavi giyindim abi.
Herkese var, herkese var.
Heyecan. Rabişime ben giydireyim.
Telefonu konulacak şey var mı?
Telefon var var koyarsın, telefonsuz kalma, tamam mı ya? Ya ya.
Benim iki tane var da benim.
Öyle tamam, hadi bakalım.
Rabia'ya da.
Bak. Abi bak amir ama bak bunu giydin ya artık amirin emir komutasındasın.
Şey konuşmak isteyen bir şey konuşmak isteyen. Açık mı?
Tamam.
Vallahi bak he, cezayı verir.
Arkadaşlar.
Biz özel gereksinim arkadaşlarımızla artı bir mutlulukta çalışıyoruz. Bugün onlarla birlikte pazar esnafımızı denetlemeye gidiyoruz zabıta müdürlüğümüzle.
Bilecik Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak bugün ekibimiz genişliyor. Yeni gönüllü zabıtalarımızla beraber pazarımızda denetlemeler yapacağız.
Arkadaşlar e, özellikle öğretmenime e, hepinize teşekkür ederim.
Hadi gelin bakalım.
İyi ki de varlar. E, bu anı çok seviyoruz.
Gülümseyin, gülümseyin, gülümseyin. Yok, gideriz. Bak sen Gülten'i büyük, onun için şey
Nereye oturacağım?
Hadi bir daha yap.
Buradan itibaren şimdi burada pazarda nelere dikkat ediyoruz? Ekip olarak hep beraber. Herkes çizgilere uymuş mu? Esnafımız çizgilere uymuş mu ona bakıyoruz. Merhabalar, hayırlı müşteriler, nasılsınız? Evet, yeni ekiple denetleme yapıyoruz.
Kolay gelsin.
Evet, hadi bakalım. Nasılsın abi? Ha, öyle sonra. Sonraki Önce kontrollerdeyiz.
Sonra sonra. İşimiz, işimiz var, işimiz. Gücümüz var.
Hadi bakalım. Herkes çiz. Mesela teşekkür ediyoruz esnafımıza, ne diyoruz? Hayırlı müşteriler, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Hayırlı müşteriler.
Hadi bakalım.
Çizgiyi geçmişler mi bakalım diyor.
Bugün Erkan Bey. Çizgiyi geçmemişler. Etmeyenlere hayırlı müşteriler, teşekkür ediyoruz. Evet gelin, hadi burayı da kontrol edelim. Hadi burayı da kontrol edelim bakalım. Hayırlı müşteriler, nasılsınız? Yeni zabıta personelimiz.
Abi.
Etiketlerimiz var. Bakın etiketlerimiz var. Çizgiye uymuşlar. Teşekkür ediyoruz.
Yerler.
Evet, hepsine uymuşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Hayırlı müşteriler. Hadi bakalım, kontrole devam. Böyle devam edelim. Hadi bakalım, ayrılmıyoruz. Nurcan Hanım, beraberiz. Şöyle devam ediyoruz Ahmet. Hayırlı müşteriler, nasılsınız? Yeni personelimizle ziyaret ediyoruz. Uygun. Bakın buranın etiketleri, her şey tamam. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı müşteriler diyoruz. Baktık. Evet. Evet. Hadi bakalım Ahmet Bey. Denetleyin bakalım Rabia Hanım.
Çizgiye de uymuşlar. Evet Rabia Hanım.
Abi, e, amirim çizgi uyumuz ama bunlar evet.
Yeri süper atmışlar.
Evet, çöpler akşamüstü hepsi toplanacak.
Bunlar bunlar
Merhaba selam.
Teyzeciğim nasılsınız? Bugün yeni personelimiz var.
Nasılsınız?
Yeni çocuklarımız var. Yeni ekibimiz katıldı. Hayırlı müşteriler, nasılsınız? Evet.
fiyatları kaç bunların abla?
Para mı verdiniz başkanım?
Komple.
Onlar kontrol yok. Onlar pazar işini kontrol. Bakacağız.
Çizgilere de bak.
Teyzemizin bak tek tek dizmiş, çizgiyi hiç geçmemiş.
Etiket yapmıyorsunuz.
Teşekkür edeceğiz. Hayırlı müşteriler dileyeceğiz.
Tamam.